Depremden yaralı kurtulan birçok kişi uzuvlarını kaybetti. Özellikle ellerini ve kollarını kaybedenler için Robotel Derneği bir çalışma başlattı. Amaç gönüllülerin de desteğiyle depremzedelere robot el üretmek.
Deprem felaketinin ardından binlerce kişi hayatını kaybetti. Enkaz altından yaralı kurtulan kişilerin çoğu ellerini ya da parmaklarını kaybetti. Uzuvlarını kaybeden depremzedeler için Robotel ve kol desteği büyük önem taşıyor. Robotel Derneği de bu amaç için harekete geçti.
Depremle birlikte orada oluşan ihtiyaç doğrultusunda sayılar da yükselerek ve yaş sınırlamasını da kaldırarak bir el kol yapma dönemine giriyoruz. Bunun için olabildiğince fazla gönüllü tasarımcıya, yazıcıya, alanla ilgili koordinasyon gücüne ihtiyacımız var. İl Sağlık Müdürlükleriyle temasa geçmeye çalışıyoruz. Ana sponsorumuz yok, kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Gönüllülerimizin katkılarıyla birlikte yapıyoruz. Ana ihtiyaçlarımızdan biri üretim atölyesini daha geliştirmek. Kendi makine parkımızı geliştirebilmek ki üretim sıkıntısı yaşamayalım.
Derneğin amacı gönüllü desteğiyle seri üretim yaparak hızlıca depremzedelere ulaşmak.
Bu işin olmazsa olmazı tasarım kısmı, kişiye özel bir tasarım yapılıyor. Bu tasarım aşamasında çalışabilecek gönüllülere çağrıda bulunduk ve şu anda 800'e yakın gönüllü çağrımıza yanıt verdi. Bunlarla bir sosyal medya kanalı üzerinden bir iletişim grubu oluşturacağız ve onlarla bir el geliştirmek için çalışmaya başlayacağız. Bilekten ve dirsekten iki tane modelimiz var. Bilekten gücünü alan, bileğimizi kıvırmamızla kavrama hareketini yapan bir el oluyor. Dirsektense dirseğini kıvırarak kavrama hareketini yapan bir el oluyor. Depremle birlikte bunu daha seri şekilde ve yetişkine de yapmamız gereken bir sürece başlamış olacağız.
Gönüllü olmak isteyen kişiler robotel.org sitesi üzerinden hem çalışmalara destek olabiliyor hem de bağış yapabiliyor.